8 Nisan günlerden Perşembe Şanlıurfa yarış tahminleriyle karşınızdayız. Şanlıurfa'da 9 koşulu bir program var. 2 altılı ganyanımız olacak. Ben sizlere 9 koşuyu da yorumlayacağım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. İlk hedefimiz 1750 abone olmak. 1500'ü geçtik. Bakalım neler olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım başarılı tahminlerimiz de gelir. Evet, birinci altılı ganyanın birinci koşusu 16.45'te maiden bir yarışla başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere ait 1700 kumda gerçekleşecek. Burada baktığımızda 1 numaralı Anthony yarın favori çıkacaktır. Şöyle bakarsak 8 numaralı Win Green Win start problemi var. 1 saniye daha iyi derece yapmış bakarsak Anthony'ye. Fakat yarış gidişatlarına baktığımızda sonlarda güçlü geldi o gün için Win Green Win 10 boy geç çıkmasına rağmen Anthony de rakibinin 10 boy gerisinde rahat bir ikincilik aldı. Arkadaki rakipleri rahat geride bırakmıştı o da. Ben burada 1 numaralı Anthony'nin Burak Bektaş ile kazanmasını bekliyorum ve sizlere ben bu ismi banko olarak öneriyorum. Banko ile başlayacağız. Eğer bu ismi banko yazmıyorsak 7 tane net isim yazmak gerekir. Bizim de bütçemiz olmadığı için 2 numaralı Anthony riskini alacağız. 1 numaralı Hightower'a 16 boy geride kalmıştı o yarışında. Yani Hightower çıktığı gibi bitirmişti o gün. Onu atlayamadı. Atlama şansı da yoktu. Bugün için baktığımızda 10 numaralı Brokoli önde kaçacaktır. Ben şans vermiyorum Brokoli'ye. Belki de bitirecek ama söylediğim gibi farklı isimler de var. Burada 6-7 isme kadar gidebiliriz. 1 numaralı Anthony Banko yazıp beklemek daha mantıklıdır. Ben Burak Bektaş ile kazanmasını bekliyorum. General Quarters temsilcisinin 1 numaralı Anthony Bankosu'yla başlıyoruz. Evet. İkinci koşuya geldiğimizde ise şartlı 4 bir yarış, 4 yukarı İngilizler 2000 kumda yarışacaklar. Kalabalık bir yarış, 18 tane isim var baktığımızda. Ben burada bir bankoda önereceğim. Yarın zaten favori çıkacaktır. Dayıcın temsilcisi 2 numaralı Chat. O kadar çok favori koştu ki kazanamadı. En iyi koştuğu mesafeye çıkıyor tekrardan. 2000 mesafe. Bu tip mesafeyi etkili koşuyor. En iyi koştuğu mesafe zaten. Ben sizlere bu ismi önereceğim. 2 numaralı Chat benim güvendiğim bankomdur. Ben bu atı o kadar çok yıktım ki, yani çok yıktım. Bugün banko önereceğim. Bir kez daha önermiştim. Kazanamamıştı. Yarın kazanacaktır. Risk alacağız. 1-2 bankolarla giriyoruz. 2 numaralı Chat'i de burada sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Kazanacaktır. Evet. 3. koşuya geldiğimizde ise handikap 16 bir yarış. Dişilere ait 1800 kumda gerçekleşecek. Zorlu bir yarış var. Ben sizlere buradan 3 isimden bahsedeceğim. 3 numaralı Alanko sizlere önereceğim ilk isim olacaktır benim.
5 numaralı Deybe Hanım, 8 numaralı Izlı Zeliş yazacağımız isimler olsun ve son olarak bir isimden daha bahsetmek istiyorum esasında size. 2 numaralı Ayşe Roz etkili koşar. Yazalım bu ismi de. Yazayım yazmayayım'a gittim ama ilave edeceğim. 3, 5, 8, 2 olarak burayı geçebiliriz. Evet, dördüncü koşuya geldiğimizde ise yani çok fazla detaylandırma da yapıp vaktinizi almak istemiyorum sizlerin. Dördüncü koşu, evet, handikap 16 bir yarış. 4 yaş Araplar 1700 kum. 1 numaralı Kırat'ın yazalım. Burada gider. Urfa'yı sever. Urfa'nın atı. Enteresan bir ismi önereceğim. Çim'de başarılı yarışlar yapmış. İzmir'in sadece bir tane kum koşmuş. İzmir kumu. Bu isim Urfa atı değil aslında. 175 günlük arası var. Grup 3, Grup 1 koşmuş. 4 numaralı Ekmezinoğlu favori de koşmuş bir isim esasında. Öyle çok aşırı yüksek ganyanlara da koşmadı o yarışlarda. 4 numaralı Ekmezinoğlu'nu yazacağız ve 7 numaralı Aldırmaz diyeceğim sizlere son olarak. Burayı da 1-4-7 olarak geçeceğiz. Evet, 5. koşuya geldiğimizde ise yine maiden bir yarışta karşı karşıyayız. Mesafe 1700. Yine burada bir tane sizlere ben banko önereceğim. 2 numaralı Alper Şah Aziz Akdemir ile kazanacaktır. Ben sizlere bu ismi banko olarak öneriyorum. Enteresan farklı isimler de var. Uzun süredir meydana veda etmeyenler ama ben 2 numaralı M2. altılı ganyan için de bir banko önermem gerekiyor. Rakip düşünüyorsanız elbette yazabilirsiniz ama ben 2 numaralı Alper Şah'tan yanayım. Banko tercihim benim. Evet, 6. koşuya geldiğimizde ise yine zorlu bir yarış. Şartlı 5 dişilere ait 1700 kum. Birinci altılı ganyanın son ayı. Ben burada biraz kalabalık tutacağım sizlere. 5 tane isim söyleyeceğim. Hem birinci altılının parasını tamamlamak adına. İkinci altılı için kısabilirsiniz tabii. İlk sıradan 11 numaralı Mimijo diyeceğim sizlere. Bu isim ikinci kaldığında 1800 mesafede önermiştim. Sonraki yarışında kupon yapmadım, yazmamıştım. Etkili bir yarış bekliyorum. 1700'ü çok etkili koşar bu isim. Remzi Doğan sert bir jokey, yazalım. Daha sonra 5 numaralı Raging Princess isimli safkanı da ilave edeceğiz buraya. 6 numaralı The Last Rain, 4 numaralı Gelinim İdil ve 8 numaralı La Crack diyeceğim sizlere. Burada son olarak da 4 numaralı, pardon 3 numaralı Tom Ryder'ı da ilave edelim diyeceğim sürprizde. Evet, 7. koşuya geldiğimizde ise Karaköprü Belediye Koşusu.
Son yarışında geçen hafta Megastar'ın arkasındaydı. Tabloda da. Ama etkisiz kaldı o yarışta. Ben bu mesafe de kısaydı gerçi. 1 numaralı Gümüşkesen alternatif banko adayımdır. Farklı bir yerlerde isim arayacaksanız, banko yazacaksanız değerlendirmenizin taraftarıyım bu ismi. Fakat ben bir rakip önereceğim. 9 numaralı Yıldız'a Bakan. Bu isim de kaliteli isim Menderes Avşar ile kazanabilir. Dikkat diyorum. Eğer kıracaksanız bu isme dikkat edin. Bir de şöyle bir isim var. Megastar'ı mesafede zorladı. Uzuna çıkacak. Urfa'ya da artık alıştı bu isim. 2 numaralı Karacakurt değerlendirebilirsiniz. İkinci altılımız biraz geniş olacak ama yapacak bir şey yok. Evet, 8. koşuya geldiğimizde ise maiden bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1700. Buraya inanır mısınız 10 tane isim çıkardım ama elemek zorundayım bütçemiz dolayısıyla. İlk ismim 2 numaralı Constant olacak. Daha sonra 5 numaralı Pending diyeceğim sizlere Sadık Altay ile. 6 numaralı Tamer Reis, yazmadan kupon yapmayalım. 14 numaralı My Baby Hazel ve 15 numaralı Nifsic. Bunlar yeterli olacaktır ama geniş oynuyorsanız 7 numaralı Wolf Runner, dikkat edin diyorum sizlere. Yani pek çok isim sayacağız. 3 numaralı Good Breeze. Tuttuğunuz isimleri mutlaka yazın ama benim söylediğim hatları öncelikle tutun. Evet, kuponumuzu son aya kadar getirmek istiyoruz yine. Handikap 13 bir yarış 1700 kum. Urfa'da attığım son ayak tekler genelde geliyor ama yüzdesine vursak %50 %50'dir. Bazen de yatıyoruz. Evet, ben 6 numaralı Sakarbaşı diyeceğim. 1700 mesafede Remzi Doğan ile kazanmasını bekliyorum. Ekürü avantajı da var. Aral Bey akar öne. 6 numaralı Sakarbaşı güvendiğim bankomdur. Ben sizlere yorumladım. Biraz karışık da anlatmış olabilirim ama sizler de tasarlayın kendi kafanızda. Yorumlarımı da anlattım açıklayıcı bir şekilde ama biraz da karmaşık oldu. Son ayakta 6 numaralı Sakarbaşı diyoruz. Herkese bol şanslar. Umarım iyi anlatabilmişimdir sizlere ve başarılı olabiliriz. Herkese bol şanslar.